Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube ve Nimo'dan canlı yayınlarımız kaldığı yerden devam ediyor. Her gün gündüz birde açıyoruz. dörde kadar yayınımız var arkadaşlar. Sordum, araştırdım nasıl bildirim gönderebilirim izleyicilerime diye. Çan var arkadaşlar. Çanı aktif edip bildirimleri tümü yapmanız lazım. Nimo'mu da takip etmeyi unutmayın. Nimo'da bomba yayınlar sizleri bekliyor. Şimdi videoya geçeceğiz. Böyle böyle ufak ufak ben videolarda duyuracağım ki bir insanlar öğrensin nerede yayın yapıyorum, ne yapıyorum. Duyurumuz bitti. Çok zaten çok küçücüktü. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kayıtta mıyım? Kontrol, pardon, bazen açmamış olabilirim. Evet, kayıttayım. Bugün akshan Trundle yapacağız. Çok istendi ilk Akshan'ın altına. Abi akshan Trundle oynayın, çok güçlü oluyor, bilmem ne oluyor, oluyor, bu oluyor. Kanka. Birader beni niye trollüyorsun?
Nasıl?
Hadi tamam. Aa, sen çekilmedin mi?
Evet.
Nasıl?
Seni de sana da yapacağım bu olayı. Trundle'ın E'si ilk atıldığında kitle kontrol olduğu için bak Blitz orada bana Q'sunu attık. Direkt altıma E'ye attım. Q'su bozuldu. Hani Tristan'da yaptığın olay bunda da var. O yüzden mesela sen çekeceğin sırada hemen önüne E koyacağım.
Ne diyorsun? Vay çakal Eray.
Gördün mü?
Hemen yardımımızı edelim arkadaşlar. Bugün akshan Trundle. Bu videoyu üç bin like gelirse de akshan Ornn yapacağız. Ondan sonra bir üç bin like daha gelirse sonra akshan Anivia yapacağız botta. Bakalım nasıl bir video bizi bekliyor. Eray sütünü atacak. Ben onu kazığımı atacağım.
Yani.
Ondan sonra da kahraman sallanışıyla sallanacağım arkadaşlar. iki yüz oynayalım mı? Ne diyorsun? Çekilsen bilerek ye Huko.
Olur.
Heh. Kanka Minyon'a bir tane patlattım. Bence hiç fena bir takas değil. Potumu içtim.
Evet, evet. Sen farm kes, ben can dolduruyorum.
<laughs> O da güzel.
yirmi yirmi can geliyor bana.
Kanka oynayalım mı, ne diyorsun? Kanka bu bozdu beni.
Aha. Allah, kendi duvarıma takılmıştım. Heh. Çok iyi.
Hemen atıldım. Aynen. Hızlıca ineyim diye. E vurdu. Ben de atılma hasarını vurdum. Bir kill daha aldık. Ellerine sağlık ördek.
E ya.
Hoppala! Aklını alırım. Oradan kuleyi yedim sananlar. Sanmayanlar da. Videoyu beğenip kanala abone ol.
<laughs>
<laughs> Hemen kanka nasıl bağlıyorum bak.
İki tarafa da.
Aynen.
<laughs>
Biz anlarız hanginiz sandı hangisi sanmadı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tekrardan çok teşekkürler. elli bin aboneyi devirdik yakın bir zamanda. Gerçekten benim için çok büyük bir sayı. Yani normalde de büyük bir sayı. Biz tabii diğer LoL'cülere göre daha küçük abonemiz var ama sadece A D C oynuyoruz belki de ondan. Yavaş yavaş diğer rollere geçsek neler olur bilmiyorum. Fikirlerinizi de alayım dedim. Öyle çok usta değiliz ama yani koysan da sırıtmayız yani. Yani kaç tane mid main adamı midde dövmüşlüğüm var yani.
Oha, ne diyor?
Bakalım öyle şeyler de belki yapabiliriz. Hafiften duyuralım onu. Aha.
Isır Eray. Bir ısırık al Draven'dan. Kırt.
Aldım kanka. Tot işini ısırdım.
Kırt. Dondurma reklamındaki gibi ses geliyor kanka adam ısırınca.
Dive.
Emin misin?
Evet eminim.
Dol kanka geri.
Teşekkür ederim.
Bizim çocuk aslında ölmedi abi. Hızlı mı koşuyorsun bir de?
Evet.
Ha, o özellik var yani. Okey.
E, Şey bildiğin Efsunlu yani normal doğuyorum.
Tamam tamam.
Hızlı doğuyorum.
İşte ölmüşsün de doğmuşsun misali yani.
Aynen. Aynen.
Gayet güzel başlangıç. dört sıfır bir akşam. Yerde oturduk. Kolları kütlettik. Hazırız. Geldim. Dalabiliriz. Niye dalmıyoruz kanka? Dalsak kesemez miyiz? Yeriz bunları. B C çek şunu artık ya. Aha.
Oğlum ne güzel çıkıyoruz lan Adro.
Kanka aşırı iyiydi sen geç.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Dümdüz kaçıyorsun.
Bunu Zeke de yapabilirim. Zek kafamıza atlayacak.
Aha. Zek, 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 zek.
Aha atlayacak at, atlasın. Atlayacaksa da hayatın şokunu yaşayacak. Yaşayamadı. Zek de çok zormuş kanka.
Kanka onda çok hızlı olman gerekiyor.
<laughs> Zek çok Tam kafasına atmam gerekiyor. <laughs> Nereye gittin oğlum?
Kanka bir tur daha atıverdim. Mana bitmiş biliyor musun? İnecektim normalde manam olsa. Mana bitmiş dedim. Devam dayı. Böl, bölmesen şeyi. Bir tur daha atsın dedim.
Bari kullanmışken tam kullanalım dedim.
Aynen aynen. Sonuna kadar hak etsin dedim kanka yani mana bedelini. Dive var mı dayı?
Var.
İzip geçiyor Eray. Ellerine sağlık Johnny. Güzelmiş lan bunlar.
Vallahi eğlenceli.
Yani gerçekten. Hayır hayır.
Bir de hu- Ay, E yok, E yok benim.
Q'lar böyle vurdu mu kanka çok kötü oluyor. Kanka benim kraker bitti.
Aslında var ya, bu tarz supportlar alacağım bunu.
Evet.
Üf.
Nasıl? B C falan karşı.
Leona'yı da Leona'yı da bozuyor.
Naut, B C, Leona.
Leona'yı da bozuyor.
Aynen.
Bir de bunlar tank olduğu için
Ha bozmasa bile Leona'nın armoru bir emiyor ultiyle kanka.
aynen aynen tank olduğu için tam böyle güzel supportmuş aslında ama tabii
Bozmaktan beter ediyor yani. Ya bu olabilir bazen ama her zaman değil de bazen iş yapabilir.
ay healer'lara karşı mal gibi kalıyor bir de.
<laughs> Öyle bir bakarsın ki ekrana kanka.
Ay, adama kalkan ve <laughs> diye kalırım yani.
E Q'yu bir çakar Lulu, ne olduğunu anlamazsın.
W W W W W W.
Açtım.
Kes, kes.
Kanka bozdu adam.
Aldı. Sen o zırhı ver bakayım bana Blitz. Oh Allah razı olsun kanka ne bu
Kanka gitmeyelim o kadar ya, tamam. Şöyle bir tur sallanasım geldi kanka.
kanka ama. Hadi ben gidiyorum, hakkını helal et.
Çok zevkli mekanik ya. Bayağı zevkli mekanik. Verdik ya. E fullüyoruz bu arada arkadaşlar.
Adro bekle. Dive atacağız. Go.
Kanka ben tanklıyorum. Bıraktım.
Ben de çıktım. Tamam, rahat ol, rahat ol.
Allah.
Kanka. B C öl. <laughs>
<laughs> Aa, Allah razı olsun.
Yakalayamadı ki bir şey atsın. Bayağı iyiydi.
Adam kanka nereye Q atacağım, nereye atacağım, ne kaldı öyle sonra.
Nereye lan bu gidiyor lan? Caner buraya Toyota Supra editi böyle.
Bir de görüş olsaydı şurada. Allah.
Ama çok böyle özgür hissettiriyor kanka bu çarda böyle E atmak. Süzülüyorsun böyle Eray. Uçuyorsun Eray.
Kanka Viego'yu Viego'yu mu?
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Pıtı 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 pata pata.
Bakın şu Draven zırhını da alayım ben.
Bir daha vura mı duruyor? Teşekkürler. B C bıraktı ki çarı.
Hazır Blitz.
Eray öldü ama kahraman Eray. Hiç sıkıntı yok. Ben ne yapacağım? Kışkırtma usulü devam edeceğim videonun geri kalanını arkadaşlar. Draven kardeşimize çalıda beklemenize gerek yok akshan oynuyorken. Böyle buralarda da bekleyebilirsiniz. Geldiğinde arkadaşa çaydanlık şakası yapacağım. Mide gitmiş.
Evet.
B C yapacağım. O da mide. Ee, beniz. Kanka bunlar niye mide geçmiş?
Kanka kanka. Git Adro.
Lan kafamı vurdum. Hayır. Kuleye bak nasıl viraj aldırıyorum. Kanka kuleyi görüyor musun?
<laughs> Kuleyi.
Güzel.
Kanka Blitzcrank buraya kadarları yiyor.
Kanka B C'de üç kill var. Takımın en skorer ismi bana tanıdık geliyor. Bazen bir, bir support var kanka. Benim de yanıma geliyor. Tüm killer onda oluyor. Onun gibi bir şey herhalde bu B C'de. Kanka shutdown vermeyin ama.
Aa gel bulut alalım. Alev ejderi çıkabilir.
Adamları alalım. Ali mi? Ne diyorsun?
Aha kanka Zek geliyor ama.
Kanka vur ya sen tankla yeter. Aha.
Tamam dal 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 kanka çabuk.
Aha bitirin. Alev bir de. Nereye?
Dur şöyle trolleyeceğim ben. Allah. Kanka bunun zırhını aldım ben. Kanka Blitz'i keser misin? Çok teşekkür ederim. Sen var ya Adro, sen adamsın Adro.
Dedim ki aradan belki ben buna da iki üç tuttururum.
Geldim geldim Adro. <laughs> Geliyorum. Ölmemiştim ben. Bayılmıştım. E o e e'ler Allah.
Yetiyor. Kanka ben bu çarı çözdüm ya. Ben bu çarı çözdüm. Hayır, hayır. Adamı mı bozdun?
Kanka biraz inandırmam lazım. Yapacak bir şey yok. Tam benlik çar bu arada.
Takım arkadaşların trollüyor ya.
Bak E'sini bozdum, gördün mü?
Lan beni aldı.
Yere düşmedi. Aa, seni mi aldı? Aman kanka.
Kanka kafayı vurdum.
Oğlum bu çar çok güzeldi, sen geç. Aa! Demek beni geri itersin öyle mi?
Kanka amacım rahatsızlık vermek değil. Lütfen Eraycığım.
Neyse Blitz. Ay Blitz ne lan?
Parası için bak. Heh. Verdiği statlar gram umurumda değil. yüz gold için alıyorum yani. Kanka adamların ormanda tıkır diyoruz.
Gel gel gel. Lan oradan niye geliyorsun? Buradan gelsin.
Kanka manyağım ben. Lan.
Aha.
Biraz kafayı yemiş misal takılıyoruz arkadaşlar. İdare edin bizi. <laughs> Trundle çekti yanlışlıkla. Eray kaç, Eray kaç. Morde'ye gitsem bir v bir'de ne yapar? Beni yer değil mi kanka?
Kanka yiyemez.
Yiyemez mi?
Kesersin.
Tamam.
Bir vadi yaranı var oğlum. Nereye kardeş?
Dikkat.
Ama senin zırhını büyü direncini alayım.
Kanka helal.
Kanka.
Kanka yavaş. Attım bitkinliği yaşa diye.
Oy. Adro. Kes onu.
Ne?
Ay bir tane daha gerekiyormuş.
Kanka ben mi iptal ettim ultiyi tam yükü doldurtmadan?
Evet sen iptal ettin.
Ha, pardon benim hatam o zaman. Tamam geri aldım.
Gel Adro gel.
Hızlıca.
Syndra, ha, Syndra'yı kes.
Aim yok kanka.
Olsun.
M dört, üç, iki, bir. Allah cezanı vermesin Eray. Eray. Eray kolundan nefret ediyorum.
Kanka rakipler inansın.
Eray kolundan nefret ediyorum kanka.
<laughs>
İğrenç bir şey. Yani Eray kolu diye bir şey var literatürde.
Eray
Çok kötü kanka. Aşırı kötü bir şey. Bu arada şunu da sorayım arkadaşlar. Akshan'a full zırh deşme oynayalım mı? Draktarlı, mıraktarlı böyle mana verenli. Var mı şöyle bir build galiba? Öyle oynayalım mı?
Ya da bir de Korean Boldi de var yani.
İsteyen var mı? Yaz.
Onu da gösterebilirdik isterlerse.
O ne kanka?
Ürünlerden filan hani.
Ha, o da onu da. Yani Akshan'la ilgili daha bir sürü video açacağım ben. Onu size söyleyeyim. Eray'a da ben öğrettiydim hatta onu.
Unutup da ben sana öğrettin unutup da.
Yani yakında bir sürü Akshan videosu gelecek. Bunlar bir başlangıç abi.
Kanka alev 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 boş ver onu, gel alev alalım.
Tamam. Alın siz, alamaz mısın? Sekarin falan orada işte.
Kanka boş ver. Sen de öleceksin. Tek başına gidip oraya ölürsün.
Oğlum. <laughs> Oh, oh. Bana bir şey olmaz. Gayet iyi. Al kanka bunu içeriye. Al kanka bunu içeriye.
Aha, aha, aha. Nereye gidiyorsun hemşerim?
Stun'a bak. Bir oturttu bizi adam. Kanka taktım kamuflajı bir daha. Madrabazlar lan.
Kim madraba?
Şurada. Draven. Gidemem.
<laughs> Sopayı altından çıkardım kanka.
<laughs> Çok kötü bir yetenek ya.
Uçtu.
Çok.
Uçtu kanka bu havaya.
Önceden caps'ler vardı ya kanka. İşte Pantheon ulti atmış, Trundle bunu çıkartmış falan böyle öyle caps'ler yapıyorlar.
Evet. <laughs> Allah'ım.
Aklıma geldi şimdi.
Kanka ebedi bitiyor yüz gold. Adam adam keseceğiz. Kanka buraya oynayacağız. <laughs> Yanlış yere sallandık.
Kanka o neydi?
Yanlış yere sallandık arkadaşlar. Devam ederim bu arada. Madrabaz mı? Madrabaz. Girerim kanka.
Ebedi bitseydi daha iyi.
Base'ini bozalım. Yuh! Girmem kanka.
Zırhını aldım. Büyü direnci de aldım.
Kalkan aldım.
Kes kanka onu.
Öyle yavaş.
Kanka gel. Tamam.
Oy oğlum bir şeyler geliyor sürekli kanka dur.
Tamam dön kanka.
Dönelim artık. Param çok. Buradan ebediyi bitirdik. Dominik kasıyorum kanka bu oyun ben. yirmi altı canı. Sen bu şey vurmuyor değil mi? Boru.
Yok vurmuyor.
Sadece duvar koyuyor.
Slowluyor ve aynen duvar.
Çalmaya çalışıyordu kanka. Tahm Kench'e bir boru sipariş edeceğim Eray.
Seni çekmeye çalışıyordu gördün mü?
<laughs> Garip.
Flash at.
Kill aldım.
Aa. Nasıl aldın lan?
Kanka akşamım çok iyi.
<laughs> Ya nasıl aldın oğlum?
<laughs> Red aldı. Red'le tahsildar geçti.
Ben... Ha red.
Bakıyorum.
Nereye kaç?
Oğlum ya hepsi bozabiliyor ya.
Kuleye vurdu. Kuleye vurdu kanka kafan.
Hayır, Draven E attı.
Hayır kuleye vurdu kafan.
Draven E attı birader.
Hayır kuleye vurdu.
Var mısın kanka diyeyim demeyeyim.
Ku-
Bence. Yok et bu diyaloğu.
Sus be.
Yani.
Arkana buz duvarı atarım.
Aklı gidiyor diyor. Bak nasıl double açtı hemen. Madrabaz nerede biliyor musun kanka? Burada. Ne yapalım? Bunları bir bunları bir şekil yapmak istiyorum yani.
Neydi şimdi bu? <laughs>
Yani havalı durdum kanka. Havalı duruş hareketi diyorum ben akşamda buna. Bence havalıydı. Açtık W. Kırma onu.
Ne?
Heh. Tek yedi bu.
Kanka çok iyiydi.
Ne çok iyi. Ne oldu?
Burada Blitz beni çekiyordu. E attım. <laughs> Duvarın arkasına geçmedim.
O moşak garip bir şeymiş.
Evet evet. Bak mesela burada bak bana yapsın yine. Ama gerçi görmüyor galiba beni.
Yapmaz, görmüyor ki. Güzelmiş. Ya ben bu oyunu öğrendim. Böyle bir mekanik olduğunu.
Evet evet çok iyi. Bana da bir kere biri bana öyle yapınca ak- öğrenmiştim.
Ya oyunda çoğu şey öyle öğreniliyor ya.
Kanka.
Lan oğlum.
Oha. Kanka adam istemeden herkese stun attı.
İnanılmaz. Ölmeyeyim ama ya.
<laughs> Kanka seni yemedi.
Tahm Kench. Ben niye ölmeyeyim? Yolda yürüdüm öldüm kanka.
Kanka seni yemedi reportta.
Yolda yürüdüğüm için öldüm ya. Ölüm sebebi bu. Yolda yürümek.
Kanka alev ruhu.
Kanka Zac ve Morde Report base'de bekliyorlarmış. Oynuyorlar kanka.
Kanka.
Zac eşyaları satmış oğlum. Rabadon almış.
Bir de şey almış. <laughs> Uzun kılıç diye.
<laughs> Onları düz duruşlarını bufflıyor kanka.
Kalmış.
Geliyorum. Geliyorum, dayanın. Aha arka oda. Kim kim gitti arka odaya?
Aha kanka. Z- şeyi Viego'yu götürdü. Aha.
Viego yemiş adam arka odada kanka. Bitti ki oyun.
Ya bir bir yok
Bize gerek bile kalmamış. Arkadaşlar bizim takım biz daha gelemeden hepsini kesti. Gayet güçlü. Gayet hoş bir akshan Trundle ikilisiydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Daha bir sürü akshan videosu var. Planladık hepsini. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Maçı bitiriyoruz. Şunu tek atayım da öyle bitireyim bari. Ulan bende kalmadı.
Vur Adro eyle. Oy! Sen mi vurdun o dönerken?
E ben vurdum ki sen mi vurdun? Ha, gidiyor. <laughs> Benim çar gitti.
<laughs> Kanka base'lere gitti.
Rakip base'e girdik arkadaşlar. G G V P.